10. Hakikat. Bab-ı hikmet, inayet, rahmet, adalettir. İsmi Hakim, Kerim, Adil, Rahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, şu bekasız misafirhane-i dünyada ve şu devamsız meydan-ı imtihanda ve şu sebatsız teşhirgâh-ı arzda bu derece bahir bir hikmet, bu derece zahir bir inayet ve bu derece kahir bir adalet ve bu derece vasi bir merhametin asarını gösteren Malikül Mülk-ü Zülcelal'in daire-i memleketinde ve alem mülk ve melekutunda daimi meskenler, ebedi sakinler, baki makamlar, mukim mahluklar bulunmayıp, şu görünen hikmet, inayet, adalet, merhametin hakikatları hiçe insin. Hem hiç kabil midir ki o Zat-ı Hakim, şu insanı bütün mahlukat içinde kendine külli muhatap ve cami bir ayna yapıp, bütün hazain rahmetinin müştemilatını ona tattırsın, hem tarttırsın, hem tanıttırsın, kendini bütün esmasıyla ona bildirsin, onu sevsin ve sevdirsin. Sonra o biçare insanı o ebedi memleketine göndermesin. O daimi saadetgâha davet edip mesut etmesin. Hem hiç makul müdür ki, hatta çekirdek kadar her bir mevcuda, bir ağaç kadar vazife yükü yüklesin, çiçekleri kadar hikmetleri bindirsin, semereleri kadar maslahatları taksın da, bütün o vazifeye, o hikmetlere, o maslahatlara, dünyaya müteveccih yalnız bir çekirdek kadar gaye versin. Bir hardal kadar ehemmiyeti olmayan dünyevi bekasını gaye yapsın. Ve bunları alem-i manaya çekirdekler ve alem-i ahirete bir mezraa yapmasın. Ta hakiki ve layık gayelerini versinler. Ve bu kadar mühim ihtifalat mühimmeyi gayesiz, boş, abes bıraksın. Onların yüzünü alem-i manaya, alem-i ahirete çevirmesin. Ta asıl gayeleri ve layık meyvelerini göstersin. Evet, hiç mümkün müdür ki bu şeyleri böyle hilaf hakikat yapmakla kendi evsaf hakikiyesi olan Hakim, Kerim, Adil, Rahim'in zıtlarıyla haşa sümme haşa muttasıf gösterip, hikmet ve keremine, adl ve rahmetine delalet eden bütün kainatın hakaykını tekzip etsin. Bütün mevcudatın şehadetlerini reddetsin. Bütün masnuatın delaletlerini iptal etsin. Hem hiç akıl kabul eder mi ki, insanın başına ve içindeki havasına saçları adedince vazifeler yükletsin de, yalnız bir saç hükmünde ona bir ücret-i dünyeviye versin. Adalet-i hakikiyesine zıt olarak ve hikmet-i hakikiyesine münafi, manasız iş yapsın.
Hem hiç mümkün müdür ki, bir ağaca taktığı neticeler, meyveler miktarınca, her bir zihayata, belki lisan gibi her bir uzvuna, belki her bir masnuğa o derece hikmetleri, maslahatları takmakla kendisinin bir hakim-i mutlak olduğunu ispat edip göstersin. Sonra bütün hikmetlerin en büyüğü ve bütün maslahatların en mühimmi ve bütün neticelerin en elzemi ve hikmeti hikmet, nimeti nimet, rahmeti rahmet eden ve bütün hikmetlerin, nimetlerin, rahmetlerin, maslahatların menbaı ve gayesi olan beka ve likayı ve saadet-i ebediyeyi vermeyip terk ederek bütün işlerini abesiyet-i mutlaka derekesine düşürsün. Ve kendini o zata benzetsin ki, öyle bir saray yapar, her bir taşında binlerce nakışlar, her bir tarafında binler zinetler ve her bir menzilinde binler kıymettar alat ve levazımat beytiye bulundursun da sonra ona dam yapmasın. Her şey çürüsün, beyhude bozulsun. Haşa ve kella. Hayır mutlaktan hayır gelir. Cemil-i mutlaktan güzellik gelir. Hakim-i mutlaktan abes bir şey gelmez. Evet, her kim fikren tarihe binip mazi cihetine gitse, şu zaman hazırda gördüğümüz menzili dünya, meydanı iptila, meşşer-i eşya gibi seneler adedince vefat etmiş menziller, meydanlar, meşherler, alemler görecek. Suretçe, keyfiyetçe birbirinden ayrı oldukları halde, intizamca, acayipçe, saniin kudret ve hikmetini göstermekçe birbirine benzer. Hem görecek ki, o sebatsız menzillerde, o devamsız meydanlarda, o bekasız meşherlerde, o kadar bahir bir hikmetin intizamatı, o derece zahir bir inayetin işaratı, o mertebe kahir bir adaletin emeratı, o derece vasi bir merhametin semeratını görecek. Basiretsiz olmamak şartıyla yakinen bilecek ki, o hikmetten daha ekmel bir hikmet olamaz. Ve o asarı görünen inayetten daha ecmel bir inayet kabil değil. Ve o emeratı görünen adaletten daha ecel bir adalet yoktur. Ve o semeratı görünen merhametten daha eşmel bir merhamet tasavvur edilmez. Eğer farz-ı muhal olarak şu işleri çeviren, şu misafirleri ve misafirhaneleri değiştiren Sultan-ı Sermedi'nin daire-i memleketinde daimi menziller, âli mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler, mukim ahali, mesut ibadı bulunmazsa, ziya, hava, su, toprak gibi kuvvetli ve şumullü, dört anasır-ı maneviye olan hikmet, adalet, inayet, merhametin hakikatlarını nefyetmek ve o anasır-ı zahiriye gibi görünen vücutlarını inkar etmek lazım gelir. Çünkü şu bekasız dünya ve mafiha, onların tam hakikatlarına mazhar olamadığı malumdur.
Eğer başka yerde dahi onlara tam mazhar olacak mekan bulunmazsa, o vakit gündüzü dolduran ziyayı gördüğü halde güneşin vücudunu inkar etmek derecesinde bir divanelikle şu her şeyde bulunan gözümüz önündeki hikmeti inkar etmek, şu nefsimizde ve ekser eşyada her vakit müşahede ettiğimiz inayeti inkar etmek ve şu pek kuvvetli emaratı görünen adaleti inkar etmek. Haşiye. Evet, adalet iki şıktır. Biri müsbet, diğeri menfidir. Müsbet ise hak sahibine hakkını vermektir. Şu kısım adalet, bu dünyada bedahat derecesinde ihatası vardır. Çünkü üçüncü hakikatta ispat edildiği gibi, her şeyin istidat lisanıyla ve ihtiyacı fıtri lisanıyla ve ızrar lisanıyla Fatır-ı Zülcelal'den istediği bütün matlubatını ve vücut ve hayatına lazım olan bütün hukukunu mahsus mizanlarla, muayyen ölçülerle bil müşahede veriyor. Demek adaletin şu kısmı vücut ve hayat derecesinde kat'i vardır. İkinci kısım menfidir ki, haksızları terbiye etmektir. Yani haksızların hakkını tazip ve tecziye ile veriyor. Şu şık ise çendan tamamıyla şu dünyada tezahür etmiyor. Fakat o hakikatin vücudunu ihsas edecek bir surette hadsiz işaret ve emarat vardır. Ez cümle, kavmi Ad ve Semud'dan tut, ta şu zamanın mütemerrit kavimlerine kadar gelen sille-i tedip ve taziyane-i tazip, gayet âli bir adaletin hükümran olduğunu hadsi katiyle gösteriyor. Ve şu pek kuvvetli emaratı görünen adaleti inkar etmek ve şu her yerde gördüğümüz merhameti inkar etmek lazım geldiği gibi, şu kainatta gördüğümüz icraat-ı hakimane ve ef'al-i kerimane ve ihsanat-ı rahimanenin sahibini, haşa sümme haşa, sefih bir oyuncu, gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek lazım gelir ki, nihayetsiz muhal bir inkılab-ı hakayıktır. Hatta her şeyin vücudunu ve kendi nefsinin vücudunu inkar eden ahmak sofistaylar dahi bunun tasavvuruna kolay kolay yanaşamazlar. Elhasıl, şu görünen şuunat, dünyadaki vüs'atli içtimaat-ı hayatiye ve süratli iftirakat-ı mevtiye ve haşmetli toplanmalar ve çabuk dağılmalar ve azametli ihtifalat ve büyük tecelliyat ile ve onların bu aleme ait bu dünya-i fanide kısa bir zamanda malumumuz olan semerat-ı cüziyeleri, ehemmiyetsiz ve muvakkat gayeleri mabeyninde hiç münasebet olmadığından, adeta küçük bir taşa bir büyük dağ kadar hikmetler, gayeler takmak, bir büyük dağa bir küçük taş gibi muvakkat bir gaye-i cüziye vermeye benzer ki, hiçbir akıl ve hikmete uygun gelemez.
Demek şu mevcudat ve şuunat ile ve dünyaya ait gayeleri ortasında bu derece nispetsizlik katiyen şehadet eder ki, bu mevcudatın yüzleri alem-i manaya müteveccihtir. Münasip meyveleri orada veriyor ve gözleri Esma-i Kutsiye'ye dikkat ediyorlar. Gayeleri o aleme bakıyor ve özleri dünya toprağı altında, sümbülleri alem misalde inkişaf ediyor. İnsan istidadı nispetinde burada ekiyor ve ekiliyor. Ahirette mahsul alıyor. Evet, şu eşyanın Esma-i İlahiye'ye ve alem-i ahirete müteveccih yüzlerine baksan göreceksin ki, mucize-i kudret olan her bir çekirdeğin bir ağaç kadar gayesi var. Kelime-i hikmet olan her bir çiçeğin, haşiye, sual. Eğer dense neden en çok misalleri çiçekten ve çekirdekten ve meyveden getiriyorsun? El cevap, çünkü onlar hem mucizat-ı kudretin en antikaları, en harikaları, en nazeninleridirler. Hem ehli tabiat ve ehli dalalet ve ehli felsefe, onlardaki kalemi kader ve kudretin yazdığı ince hattı okuyamadıkları için onlar da boğulmuşlar, tabiat bataklığına düşmüşler. Kelime-i hikmet olan her bir çiçeğin bir ağaç çiçekleri kadar manaları var. Ve o harikayı sanat ve manzume-i rahmet olan her bir meyvenin bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri var. Bizlere rızık olması ise o binler hikmetlerinden bir tek hikmettir ki, vazifesi biter, manasını ifade eder, vefat eder, midemizde defnedilir. Madem bu fani eşya başka yerde baki meyveler verirler ve daimi suretler bırakır ve başka cihette ebedi manalar ifade eder, sermedi tesbihat yapar ve insan ise onların şu cihetine bakan yüzlerine bakmakla insan olur, fanide bakiye yol bulur. Demek bu hayat ve mevt içinde yuvarlanan, toplanıp dağılan mevcudat içinde başka maksat var. Temsilde kusur yoktur. Şu ahval, taklit ve temsil için teşkil ve tertip edilen ahvale benzer. Nasıl büyük masrafla kısa içtimalar, dağılmalar yapılıyor, ta suretler alınsın, terkip edilsin, sinemada daim gösterilsin. Onun gibi bu dünyada kısa bir müddet zarfında hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiye geçirmenin bir gayesi şudur ki, suretler alınıp terkip edilsin, netice-i amelleri alınıp hıfz edilsin, ta bir mecmai ekberde muhasebesi görülsün ve bir meşher-i azamda gösterilsin ve bir saadet-i uzmaya istidadı gösterilsin.
Demek hadis-i şerifte dünya ahiret mezrasıdır diye bu hakikati ifade ediyor. Madem dünya var ve dünya içinde bu asarıyla hikmet ve inayet ve rahmet ve adalet var, elbette dünyanın vücudu gibi kati olarak ahiret de var. Madem dünyada her şey bir cihette o aleme bakıyor, demek oraya gidiliyor. Ahireti inkar etmek, dünya ve mafihayı inkar etmek demektir. Demek ecel ve kabir insanı beklediği gibi, cennet ve cehennem de insanı bekliyor ve gözlüyor.